Selamlar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Annotate üst başlığına giriş yapmıştık. Aligned ve Linear aracını görmüştük. Bu dersimizde Annotate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bahsedeceğimiz şey Aligned ve Linear'dan sonra Angular. Komutumu çalıştırdım. Angular bizim açılı gelen iki birleşimin arasındaki açıyı göstermemizi sağlayan araç diyebilirim buna. Komutu çalıştırdıktan sonra Annotate üst başlığında Angular komutunu gelip hangi ikili arasındaki açıyı göstermek istiyorsam onu belirtiyorum. Yani ben diyorum ki bu duvarla bu duvar arasındaki açıyı görmek istiyorum dersem bunu görmüş olurum. Bir önceki dersimizde de bahsettiğimiz gibi yine bunu seçip Edit Type deyip buradaki o kesilmeleri yaşamamak adına text background'ı transparan yapıp gösterebilirim. Böylece ben iki birleşim arasındaki açıyı göstermiş oldum. Bu şekilde bir bağlantı olsaydı bunu da yine gelip doksan derece olarak gösterecekti. Devam ediyorum hemen. Bir sonraki bahsetmek istediğim araç radial. Radial bizim dairesel birleşimlerimizde yarı çapı gösteren aracımız. Örneğin bunun yarı çapını bu şekilde gösterebilirim ben. Ya da iki tane çembere sahipsem bu şekilde gelip yarıçaplarını gösterebilirim. Hemen yanında diameter var. Annotate üst başlığında da var bu arada. Komuta girince burada da çıkıyor. Diameter'da yine bu dairesel oluşumların çapını gösteriyor sadece. Phi sembolüyle. Bu yarıçapı sildim. Yani bana buradan buraya çap değerinin, yani phi değerinin dört yüz on olduğunu belirtiyor. Radial ile diameter arasındaki fark da bu. Hemen onun altında yer alan arc length aracım ise bu şekilde eğrisel gelen bir yüzeyin e, yüzey ölçüsünü veriyor bize. Bu güzel bir özellik. Arc length'e geldim. Dedim ki ben bu eğriliğin ölçüsünü vermek istiyorum. Bunu da gelip o eğriliğini vermek istediğim yüzeye tıklayıp daha sonra nereden başladığını ve nereden bittiğini belirtip bu ölçüyü verebilirim. Bunu bir daha yapacağım. Bunları seçip siliyorum. Arc Length aracıma girdim. Ölçüsünü belirtmek istediğim eğriliği seçtim. Nereden başladığını ve nereden devam ettiğini gösterdim. Ve o da bana ölçüyü göstermiş oldu. Tıklayarak istediğim yere bırakabilirim. Bu da önemli bir özellikti aslında. Hemen onun yanında Spot Slope diye bir aracımız var. Bunu aslında rampa komutunda gösterdim. Şimdi detaylı gösterelim. Detaylı bahsedelim. Architecture üst başlığına gelip floor komutunu çalıştırıyorum ve bir eğimli döşeme çizeceğim. Slope Arrow'a geldim ve buradan buraya eğimli bir döşeme oluşturmak istediğimi seçtim. Oka tıklayıp Specify değerini slope olarak değiştirip sekiz derecelik bir eğim belirledim. Onaylıyorum. Daha sonra bunu gören bir görünüşe gidiyorum. Güney görünüşe. Bu kat çizgilerimi de buradaki baloncuğa basılı tutup çekiyorum.
Annotate üst başlığına gelip Spot Slope komutumu çalıştırdım. Bakın normalde çalışmazken herhangi bir eğimli yüzeye gelip, mesela bunun eğimi yok olarak tanımlıyor. Eğimli yüzeye geldiğimizde tıklayıp nasıl göstermek istiyorsak o şekilde tekrar tıklarsak gösterimi sağlamış oluruz. Bu binde değer, binde yüz kırk bir, yüzde on dört olarak belirlediğim bir eğim. Bunu seçip Edit Type'a geldiğinizde bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz tabii ki de. Yani daha önce de bahsettiğim şeylerden tekrar bahsetmeyeceğim. Text size'dan, text background'dan vesaire gibi. Benim bahsetmek istediğim, ben binde değil, buradan bunun gösterimini değiştirebilirim. Örneğin Use Project Settings dersem benim projemdeki e, ayarlar gözükecektir. OK deyip Apply deyip onaylıyorum bir. Şu an dereceyle gösterim aktif olduğu için dereceyle gösterecek ama ben Use Project Settings yerine nasıl göstermek istiyorsam onu seçebilirim. Mesela Unit Symbol yerine burada seçenekler arasında en alttakine gelip yüzde olarak gösterebiliriz. OK diyorum, onaylıyorum. Apply deyip uygulayıp daha sonra OK deyip onaylıyorum. Böylece benim değerimin yüzde karşılığını da görmüş olduk. Eğimli yüzeyler kullandığımızda ölçülendirmek için kullandığımız bir araçtır Spot Slope. Döşeme, rampa ve çatı gibi eğrilerin eğimini çok rahat gösterebiliyoruz böylece. Devam ediyorum. Şimdi biliyorsunuz Project Browser'da ben projede nerede olduğumu görüyorum. Floor planlarla ben hangi planda olduğumu, Level bir ile birinci katta, Level iki ile ikinci katta, Site'la vaziyet görüntüsünde olduğumu biliyorum. Ceiling planlarla asma tavan planlarımı görebiliyorum. üç D View ile üç boyutumu görebiliyorum. Elevation'larla da görünüşlerimi görebiliyorum. Ben site'a gittiğimde, vaziyet görüntüsüne gittiğimde burada mavi bir sembol görüyorum. Biz buna gizmo diyoruz. Bu gizmo projenin sıfıra sıfır noktasıdır. Şimdi bahsedeceğim özellik de bu gizmoyla alakalı bir özellik aslında. Ben plana gidip Spot Coordinate seçeneği ile çizimimde yer alan herhangi bir noktanın koordinatını verebilirim. Örneğin ben gelip bu eğimli döşemenin koordinatını vermek istersem tıkladığım yere bunun koordinatını belirtmiş oldum. Ya da bu eğriliğin merkezini belirtmek istersem okla bu şekilde gösterebilirim. İlk tıkla göstermek istediğimiz nokta, ikinci tıkla ne kadar uzaklıkta göstermek istiyoruz bu ölçüyü onu, üçüncü tıkla da sağa ya da sola nasıl taşsın, öyle ifade edeyim. Sağa ya da sola nasıl taşmasını istiyorsam o şekilde üçüncü tıkla da karar verebiliyorum. Bu koordinat neye göre belirleniyor? İşte az önce de bahsettiğim gibi site'da yer alan, site plan'da yer alan e, projenin sıfıra sıfır noktası gizmosuyla alakalı. Tekrar plana gidiyorum ve Spot Elevation'da da ben kodlarımı belirtebiliyorum. Geldim örneğin bu döşemeye, eğimli bir döşeme olduğu için başına bir kod, sonuna bir kod gösterip ne kadar yükseldiğini gösterebilirim. Ben bunu seçip leader'ı, yani oku iptal edebilirim. Başındaki oku, bunu da seçtim. Bunu da başındaki oku kaldırdım. Daha sonra aynısını bunları da yapabilirim tabii ki de. Leader'ı kaldırdım. Aktif edip Shoulders'ta da bu e, kırılmayı diyeyim taşmayı kaldırabiliriz. Spot Coordinate'de projenin koordinat noktalarını, Spot Elevation'da da yükseklik değerlerini gösterebiliyoruz. Annotate üst başlığından devam ediyoruz. Burada bahsetmek istediğim bence belki çok önemli olmayan ama çiziminizi kalite olarak bir iki tık üste taşıyacak bir iki detaydan bahsetmek istiyorum. O yüzden Architecture üst başlığından Wall komutuna girdim ve beş yüze beş yüzlük bir mekan çiziyorum. Yine her zaman olduğu gibi rastgele ölçülerde bıraktım ve duvarımı seçip beş yüz olmasını istediğimi belirttim. Aynısını diğer duvar için de yapıyorum. Bu beş yüze beş yüzlük mekanda aslında banyo olarak düşünmüştüm. Biraz büyük oldu. üçe dört yapayım bunu. Burada tekrar W A kısa yoluyla bir şaft tanımlıyorum. elliye seksen olsun. Arkada da başka banyolar varmış gibi. Şimdi bu şaftın gösterimini Annotate üst başlığındaki Region'la çok rahat yapıp şaftımızı çizdik. Annotate üst başlığına gelip Region komutunu çalıştırıyorum. Şimdi bu region komutu alan kaplıyor. Yani benim e, işaretlediğim yerlerin üzerine işaretlediğim, e, pardon belirttiğim paternleri, dokuyu aktarıyor, kaplıyor. Burada çeşitli tipler var. Bunun için bir alan tanımlamanızı istiyor, seçmenizi istiyor. Ben gelip pick line'a bu iki kenarı seçip daha sonra bu iki kenarı diagonal bir çizgiyle kapatıyorum. Bakın hiçbir şey yapmadan şu an aktif olan patern seçiliyken onaylıyorum ve bu şekilde kapladığını görüyorum. Burada çeşitli paternler var. Transparan görünümü ya da diagonal çizgili şekilde. Ben burada Solid'i kullanıyorum. Solid Black. Bu şekilde şaft gösterimlerinizi, çizimlerinizi daha fazla detaylandırabilirsiniz. Ben bunu şaft gösterimi için e, anlatıyorum ama başka bir yerde kullanmak isterseniz tabii ki de kullanabilirsiniz. Siyah olma zorunluluğu da yok. Bence bunlara artık aşinasınızdır. E, Edit Type'a gelip istediğim rengi değiştirebilirim buradan. Black yerine turuncu kullanabilirim gibi. Yani bu tamamen nerede kullanacağınız ve nasıl kullanacağınızla alakalı. Region'ın bir de alt komutu var. Masking Region. Bunu da arazi komutunda anlatacağım. Özellikle arazi kesitlerindeki sunum kalitesini arttırıcı bir özellik olarak görüyorum bunu. Düşünüyorum. O yüzden Masking Region'da orada aktaracağım. Diğer bahsetmek istediğim özellik text. E, çizimimize, projemize normal yazı yazabiliyoruz. Yakın kampüs deyip e, bunu istediğimiz yere yazabiliriz. Move'la taşıyabiliriz. Edit Type'a gelip bunun özelliklerini değiştirebiliriz. E, kalın ve altı çizili olsun istiyorsam bunu bu şekilde belirtebilirim. Bir de merdiven gösterimlerimizle alakalı bir iki şeyden bahsetmek istiyorum. Stair komutuna girdim ve Buraya bir merdiven çiziyorum. Annotate üst başlığına gelip burada bazı tagler var, etiketler var. Stair Tread Riser Number diye bir seçenek var. Merdiven basamak sayısını işaretliyor. Bakın bu aktifken geldim merdivenimin üzerine. Dışarıda bir işe yaramıyor. Ama merdivenimin üzerine geldiğimde bir doğrultu seçmemi istiyor. Ben de bu doğrultuyu seçiyorum ve basamaklarımı ekledi. Bu şekilde basamak numaralarınızı oturtabilirsiniz. Bunlarla ilgili çeşitli düzenlemeleri de yine Properties panelinden yapabilirsiniz. Örneğin biraz daha büyük olmasını istiyorsam e, virgülden sonraki değeri büyütüyorum. beş yaptım. Biraz daha büyük oldu ya da küçültebilirdim. E, tercih size kalmış. Up'ı seçip sildim. Up'ı silince ok da gitti ama ben merdiven okumun olmasını da istiyorum dersek burada Stair Path diye bir seçenek var. Annotate üst başlığında yer alan e, sembol başlığında mevcut. Stair Path. Ben bu Stair Path ile birlikte bunu seçip merdiveni seçtiğim anda up ve ok birlikte gelmiş olacak. Daha sonra ben up yazısı gözükmesini istiyorsam sadece tikini kaldırabilirim. Böylece sadece ok kalır. Son olarak değinmek istediğim şey Color Fill Legend'tı. Bunu da görmüştük zaten Room derslerinde. Architecture üst başlığında yer alan Room komutlarımızla birlikte. Evet, bu derste e, Annotate üst başlığını gördük. Annotate üst başlığında çeşitli araçlar vardı. Bunlara değindik. Bunlardan bahsettik. Bahsedeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.